Kapanmadan önce süpermarkete yetişebilmek istediğiniz için sokakta koşturarak ilerliyorsunuz. Çevrenizdeki herkes size bakıyor ve baştan aşağı sizi süzüyor. Kimileri kaldırıma takılıyor ve birilerine çarpıyor. Bir araba yangın musluğuna tosluyor. Fakat kimse gözünü sizden alıp ona bakmıyor bile. Bir köpeğin yanından geçerken size hırladığını duyuyorsunuz. Attığınız her adımla birlikte üzerinizdeki zırh tıpkı bir makinenin paslı dişlileri gibi gıcırdayıp duruyor. Markete girdiğiniz andaysa tüm metal dedektörlerini etkinleştiriyorsunuz. Size bakan herkesin aklında birer birer soru işaretleri oluşmaya başlıyor. İlgili reyona geliyorsunuz ve aradığınız sütü buluyorsunuz. Fakat ne yazık ki sütü en üst rafa koymuşlar. Ne kadar uğraşırsanız uğraşın başaramıyorsunuz. Bedeninizi saran zırhın parçaları raflarda bulunan ürünlere çarpıyor ve yere düşmelerine neden oluyor. Çalışanlardan biri size bakıyor. Sebep olduğunuz dağınıklığı temizlemek zorunda olduğundan dolayı hiç mutlu görünmüyor. Çok nazik biri olduğunuz için paspası elinize alıp yeri silmeye başlıyorsunuz. Fakat hantal kollarınız yüzünden daha fazla şeyi yere düşürüyorsunuz. Bu yüzden yavaşça geri geri gitmeye başlıyorsunuz ve kimseyle göz temasına girmeden buradan çıkmaya karar veriyorsunuz. Orta Çağ dönemindeki zırhlar koruma amaçlı giyilirdi. Zaten izlediğimiz birçok filmde bunu görebildik. Bu dönemde yaşamış olan şövalyelerin üzerlerinde çok ağır ve hantal bir zırh varken nasıl yürüdüklerini, nasıl at bindiklerini biliyoruz. Gördüğümüz kadarıyla da fiziksel bir şeyler yapmayı bırakın, bu şeylerin içindeyken hareket etmek bile neredeyse imkansız. Ortalama bir zırhın tamamının ağırlığı yaklaşık olarak 20 ila 25 kilogram arasında değişir. Bunun üzerine bir de miğferi eklerseniz fazladan 2,5 ila 4,5 kilogram ağırlığa daha dayanmanız gerekir. Peki daha da ilginç bir şey duymaya hazır mısınız? Dolu bir oksijen tankı ile birlikte bir itfaiyeci kıyafeti bundan çok daha ağırdır. Hah, meyve ve sebze reyonuna geldiniz. Burada bir şeyleri kolay kolay düşüremez. Tüh, çok erken konuştum. Az önceki mağaza çalışanı yanınıza geliyor ve size ters bir bakış daha fırlatıyor. İhtiyacınız olan her şeyi alıp ücretlerini ödemek için kasaya yöneliyorsunuz. Kasiyer korkudan ne yapacağını bilmiyor. Tam yardım çağırmak üzereyken kese çıkartıyorsunuz ve içinden altın sikkeleri alıp kasiyerin önüne serpiştiriyorsunuz. Bunun üzerine kasiyerle günümüz ekonomisinde kullanılan para birimi konusunda biraz tartışıyorsunuz. Gerçi siz daha ekonominin ne olduğunu bile bilmiyorsunuz. Biraz pazarlık yaptıktan sonra ödemenizi yapıp dışarı çıkıyorsunuz. İnsanlar size bakmaya devam ediyor. Herkes telefonlarını çıkartmış, sizin fotoğraflarınızı çekiyor. Zincirli zırhınız bir sokak lambasına takılıyor. Ancak kolunuzu hızla çekip kurtarmayı başarıyorsunuz. Zincirli zırh yüzlerce küçük ve birbirine geçirilmiş demir halkadan oluşmaktadır. Bu sayede yeteri kadar esnek ve rahat olması amaçlanmıştır. Neredeyse herkese uyabilecek ve insan vücudunun her yerini koruyabilecek şekilde tasarlanmıştır. Zincirli zırhların üretimi kolay değildir. 1000 yıldan uzun bir zaman önce demirciler bu minik halkaları birleştirmek için saatlerini harcardı. Çünkü her bir halkanın mükemmel olması gerekirdi. Bu zincirli gövde zırhlarının yanı sıra demircilerin zincir kullanarak başlıklı kabanlar, eldivenler, ayakkabılar, pantolonlar ve daha nice şeyler yaptığı, kısacası yüz haricinde tüm vücudu koruduğu bilinmektedir. Zırhın altına, dizlerin altına kadar uzanan bir tür deri ceket giyilirdi.
Bu sayede daha fazla koruma sağlamış olurdu. Kolun ön kısmındaysa kalın deri eldivenlerin üzerine giyilen metal eldivenler bulunurdu. Hadi şimdi bir efsaneyi çürütelim. Zırh giyen şövalyeler atlarına binebilmek için bir tür vinçten yardım almazdı. Aslına bakarsanız atlarına hiçbir yardım almadan kolayca binebilirlerdi. İtfaiyecilerin tüm o teçhizatla merdiven çıkabildiğini düşününce zırhla ata binmek kulağa o kadar da zor gelmiyor. Öyle değil mi? Eve dönmek için en yakındaki otobüs durağına kadar yürüyorsunuz. Otobüsün gelmesini beklediğiniz esnada herkes size bakmaya devam ediyor. Fakat siz onları pek göremiyorsunuz. Yani çok da umurunuzda değiller. Orta Çağ şövalyelerinin göz hizalarındaki ince yatay çizgi haricinde tüm yüzleri kaplı olurdu. Ne de olsa bu kostümdeyken başınızı eğlence olsun diye yan taraflara çevirmezdiniz. Otobüsünüz geliyor ve şoförün yadırgayan bakışları içinde biniyorsunuz. Yeni bir rol için araştırma yapan bir oyuncu olduğunuzu düşünüyor. Durağınıza geldiğinizde iniyorsunuz ve yürümeye başlıyorsunuz. Ancak yolunuz yokuş yukarı. Zincirli zırhın icadından birkaç yüzyıl sonra şövalyelere bir moda güncellemesi geldi. Bunlar çelik levhalardı. Çelik levhalar vücudun tüm kısımlarını örten metal parçalardan oluşuyordu. Hareket edebilen perçinler ve deri kayışlarla birbirlerine tutturuluyorlardı. Böylece zırhın içindeyken zıplamak bile mümkün oluyordu. Hepsi takılıyken üst üste durdukları için balık pulunu anımsatıyorlardı. Tüm bu eklentiler de daha fazla ağırlık demekti. Her bacağınızda birer tane 10 kilogramlık ağırlık olduğunu düşünebiliyor musunuz? Gerçekten hiç kolay değil. Neyse ki çelik zırhınızı kuru temizlemecide bırakmıştınız. Daha doğrusu demircide. Fakat üzerinizde o yokken bile yokuş yukarı yürümek hiç kolay bir şey değil. Yaşlı insanlar bile sizden daha hızlı yürüyor. Tamamen ter içinde kalsanız da zirveye ulaşıyorsunuz. Ancak henüz zırhınızı çıkartmanın vakti tam olarak gelmedi. Birkaç blok daha ilerliyorsunuz ve binanızın önüne gelmeyi başarıyorsunuz. Üf, 8. katta yaşıyorsunuz ve apartmanda asansör yok. Attığınız her adımda bacak kaslarınızın geliştiğini hissediyorsunuz. Zırhınıza sığamayacak kadar büyüyebilirler mi diye düşünürken nihayet kapıdan içeri giriyorsunuz ve çantanızı yere bırakıyorsunuz. Odanıza geçip zırhınızı çıkartmaya karar veriyorsunuz ama bu çok da kolay bir iş olmayacak. Eskiden olsa şövalyenin zırhını çıkartmasına yardımcı olacak yaverleri veya yardımcıları olurdu. Fakat siz tek başınızdasınız ve yanınızda sadece kuyruğunu fırıl fırıl sallayan köpeğiniz Merlin var. Zırhınızı çıkarttıktan sonra tüm parçalarını içi kum ve sirke dolu olan fıçınıza daldırıp fıçıyı döndürüyorsunuz. Kendin yap çamaşır makinesi. Yarına kadar da kurumuş olur. Her gün zırh giymek tam bir işkenceydi. Ancak eski çağlarda havadan bağımsız bir şekilde her gün zırh giyilmesi gerekiyordu. Bu metalin sıcak güneşin altında derinizi yaktığı günlerde de üzerinizde daha da ağırlaştığı yağmurlu günlerde de şarttı. Eski çağlarda zırh giymenin zor olduğunu düşünüyorsanız bunu bir de bugün denediğinizi düşünün derim. Mesela diyelim ki bir konser sırasında eğlenmeye çalışıyorsunuz. İçecek almak için lobiye gidiyorsunuz ve arkanızı döndüğünüzde koltuğunuzla aranızda yüzlerce insan olduğunu görüyorsunuz. Ellerinizde ise ikisi de tamamen dolu olan kola bardakları var. Onları dökmeden ön sıradaki yerinize nasıl ulaşacaksınız?
Yürürken herkese sürtünüyorsunuz ve insanlara rahatsızlık veriyorsunuz. Tabii ki diğer günlerde de olduğu gibi yine herkes dönüp size bakıyor. Müzik başlıyor ama insanlar grubu izlemek yerine ön sırada dans eden orta çağdan kalma metal disko topuna bakıyorlar. Tüm bedeniniz ezici çeliğin ağırlığının altındayken dans etmeye çalışıyorsunuz ama çok komik görünüyorsunuz. Üstüne üstlük hareketleriniz yeteri kadar ayarsız görünmüyormuş gibi birkaç şarkıdan sonra zırhınız kendi kendine sürtünmeye ve gıcırdamaya başlıyor. Bir süre sonra gruptan bile daha çok ses çıkarır oluyor. Şimdi ise bir AVM'desiniz ve her dükkanda bir engelle karşılaşıyorsunuz. Asansöre binmeye çalışıyorsunuz ama bunun için çok iri yarısınız. Üstelik kimse kesici ve delici bir zırh giymiş birisinin yanında durmak istemiyor. Bunlar yetmezmiş gibi metal kaplı parmaklarınız düğmelere basamayacak kadar kalın. Bu yüzden yürüyen merdivenleri kullanmaya karar veriyorsunuz ve yemek reyonuna doğru ilerliyorsunuz. Bir şeyler yemek büyük bir sorun olmuyor. Çünkü yapmanız gereken tek şey miğferinizi çıkarmak. Fakat bunu fark edilmeden yapmanız mümkün değil. İştahla hamburger yiyen bir şövalye. Gerçekten şahane bir manzara. Ancak küçük masalara sığamıyorsunuz. Bu yüzden yemeğinizi ayakta yemeniz gerekiyor. <laughs> Aman ne güzel. Spor salonuna gitmekse vakit kaybı. Çünkü tüm gün zırhınızı giymek ya da onu hazırlamak ve çıkartmak bile başlı başına harika egzersizler. Halter kaldırmayı falan unutun. Çünkü halteri kaldırmak için uzandığınız yerden geri ayağa kalkmanız mümkün değil.